Türkiye'ye uçmanın kolay yolu Pegasus, Oktan Erdikmen'le Avrupa'dan haberleri sunar.
12 Ağustos 2025 Salı. Ben Oktan Erdikmen, Avrupa'dan haberlere hoş geldiniz. Almanya'ya aşırı sıcaklar geri geldi. Pazartesiden beri 30 derecenin üstünü görüyoruz. Sıcaklıklar Perşembe günü 40 dereceye çıkacak. Sadece Almanya değil, tüm Avrupa kavrulacak. İspanya ve Fransa 45 dereceyi görecek. Cuma gününden itibaren yeniden 25-35 derece bandı bizi bekliyor. RTL'in Forza'ya yaptırdığı son ankete göre aşırı sağcı ırkçı AfD birinci parti oldu. Tarihi bir rekor kaydederek %26'ya çıktılar. CDU-CSU kan kaybediyor %24, SPD ve Yeşiller 13, Sol Parti 11, diğerleri baraj altı. Hükümetten duyulan memnuniyetsizlik aşırı sağcılara yaradı. Aynı ankete göre Başbakan Merz'ten memnun olmayanların oranı da %67'ye yükseldi. SPD emeklilik yaşının yükseltilmesine kesinlikle karşıydı. Ancak Çalışma Bakanı Bas her türlü seçeneğin değerlendirilebileceğini söyledi. ARD'ye konuştu bakan ve Ekonomi Bakanı'nın önerisiydi bu. Bunu komisyonda ele alacaklarını belirtti. Yani CDU-CSU zaten istiyordu bunu. SPD'li bir bakan ilk kez görüşüyoruz olabilir dedi. Koalisyon sözleşmesinde bile net şekilde yazıyor. Emeklilik yaşı yükselmeyecek. SPD buna imza atarsa oyları daha da düşer. Sağcıymış gibi yapıp sol partinin oyunu arttıramıyorsunuz maalesef. Benim Doktor Fatih Profesör Nölke'nin güzel bir kitabı var. Sol Popülizm diye. Onu anlatmanız gerekir. Patronlar tabii bu öneriyi coşkuyla karşıladılar. SPD eş başkanı Klingbeil ilk açıklamalara sert tepki göstermişti. Kabul edilemez demişti. Ancak Çalışma Bakanı bu açıklamayı yapan da partinin diğer eş başkanı. Yani bu sözü parti içinde değerlendirmeden söylemez. Berlin'de mecliste oturup bu emeklilik yaşı artsın demek de kolay. Gelin bunu havalimanlarında koli taşıyanlara, hastanede hasta bakanlara bir de siz anlatın. Emeklilik kasası zarar ediyor. O doğru. Emeklilere bir yılda 403 milyar avro maaş ödendi. Çünkü yaşam süresi artıyor ve 2. Dünya Savaşı sonrası o çocuk patlamasında doğanlar kitleler halinde emekliliğe gidiyorlar. O zaman başka yerden kısacaksınız. Mesela genç göçmen alıp iş yaratacaksınız. Emeklilik yaşı 70'e çıkarsa ki zaten 67. Yani daha ne arttıracaksınız? Düz hesap 100 olsun ya da komple kaldırılsın. Bari boşu boşuna prim ödemeyiz. Her 5 kişiden biri Almanya'da emeklilik yaşını göremeden ölüyor zaten. Yani bu arada emeklilerden alınan vergiler de sürekli artıyor. Yakında tamamı vergiye tabi olacak. Almanya'da yaşarsanız sağlık harcamalarını falan vergiden düşüyorsunuz. Ancak diyelim emekli oldunuz. İşte hepimiz gibi Türkiye'ye yerleşme hayaliniz var. İşte o zaman düşemiyorsunuz. Maliye sadece size yılda 10.000 avro pauşal bir vergiden muaf hak veriyor. Geri kalan paranın da üstüne vergisini istiyor.
Pasteur Enstitüsü Başkanı Günter ilginç bir öneride bulundu. Memurlar işçilerden daha uzun yaşıyorlar, daha uzun yıllar emekli maaşı alıyorlar. Onlar 5,5 sene daha geç emekli olmalı dedi. Yani daha az kazanan, daha zor işte çalışan daha kısa yaşıyor ve daha az maaş alıyor. Memurlar ortalama 21,5 yıl, işçiler 16 yıl emekli maaşı alıyor. Tabi Memurlar Birliği öneriyi saçma bulduğunu açıkladı. Sosyal yardım bilgi formları farklı dillerde hazırlanıyor. Bu kaldırılacak. İş Ajansı artık bilgi formunun sadece Almanca ve İngilizce sunulacağını açıkladı. Form şu anda Türkçenin de dahil olduğu 10 farklı dilde hazırlanıyor. Temmuz ayında iflas başvuruları geçen senenin aynı dönemine göre %19 arttı. Ticaret Odası ekonomik krizin devam ettiğini açıkladı. En fazla iflaslar ulaşım ve depolama sektörlerinde görüldü. Enerji fiyatları yüksek, faizler yüksek. Alman parlamentosu ise tüm bu sorunlarla baş edebilmek için büyük bir adım attı ve TikTok hesabı açmaya karar verdi. Böylelikle gençlere ulaşmak istiyorlar. Cem Özdemir ise 16 yaşındaki çocuklara TikTok'un tamamen yasaklanmasından yana. Belçika'da da 35 derece görüldü. Uzmanlar risk gruplarını yeniden uyardı. Hollanda, İsviçre, her yerde Avrupa'da sıcak hava alarmı var. Bu akşam da Perseid meteor yağmuru olacak. Yani yine her yerde Belçika'da, Almanya'da, Avrupa'da görülecek. Gece gökyüzüne bakın. Kayan bir yıldız görme ihtimaliniz oldukça yüksek. Arkadaş Zekai pencereyi aç, pencereyi kapama diye yazmıştı. Gök dolabilir içeri. Avusturya bir Suriyeliyi sınır dışı etmek istiyor. Ancak Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi süreci durdurdu. Sınır dışı edilen bir kişinin nerede olduğu bilinmiyor çünkü akıbeti belli değil. Türkiye'ye uçak bileti almışlar. Oradan Suriye'ye geçip geçmediği bilinmiyor. Graz şehrinde ise 600 bin erkek sivrisinek doğaya salınacak. Sebebi Asya kaplanı dişi sivrisineği var. Tehlikeli bir tür. Onun üremesini engellemek çünkü salınan erkek sivrisinekler kısır. Aşırı sıcaklar Fransa'da da devam ediyor. Kırmızı alarm verilen bölge sayısı 14'e yükseldi. Belediyeler böyle geçici serinleme noktaları kuruyorlar. Bedava su dağıtıyorlar. Avrupa'nın en büyük nükleer santrali var yine Fransa'da. Gravelines. Orada 4 tane reaktör arızalandı. Durdu otomatik olarak. Güvenlik riski yokmuş, uzmanlar öyle diyor. Kademeli olarak yeniden başlatılacak. Bu da aşırı sıcaktan dolayı reaktörler sıcaktan kendini kapattı. Şimdi Almanya bu konuda güzel bir adım attı biliyorsunuz. Nükleer işi dedi riskli. Biz bundan sonra nükleer enerji istemiyoruz. Ne kadar santral kaldıysa kapattı. Sonra gitti Fransa'dan elektrik ithal etmeye başladı. Ancak Fransa elektriğinin %70'ini nükleerden sağlıyor. Yani 18 tane nükleer santrali var. 6 tane reaktör daha inşa ediyorlar. Üstelik bazıları Almanya sınırında. Yani sıcaktan nükleer santraller bile kapanıyor. Küresel ısınma bu. Her şeyi ama her şeyi etkiliyor. Aşırı sıcak yüzünden Paris'te Sen Nehri'ndeki yüzme alanlarına halk akın etti. Şehir yönetimi oradaki girişleri de sınırladı. Şimdi ilginç bir hikayesi var senin. Michael Jackson Smooth Criminal şarkısında 42 kez Annie are you okay diye soruyor. Annie iyi misin? Annie Sen Nehri'nin bilinmeyen kadını. 19. yüzyıl sonlarında böyle Paris'te o nehrin kıyısında bir kadın cesedi buluyorlar. Genç kadın, kimi kimsesi yok. Morga kaldırıyorlar. Defnetmeden önce otopsi yapılıyor. İlginç bir durum ortaya çıkıyor. Çünkü Annie'nin yüzünde bir tebessüm var. Böyle gülümsüyor gibi. Morgda çalışanlardan biri de gidiyor, bu kadın yaşamalı diyor ve onun maskesini çıkarıyor. Şimdi maske birdenbire ünleniyor. Sanat eserlerine konu oluyor, şiirlere, hikayelere ilham veriyor. Yıllar yıllar sonra bir şekilde Norveçli bir oyuncak üreticisi de bunu görüp etkileniyor ve bu maskeden bebekler yapmaya başlıyor. 1960'larda bu ilk yardım hayata geri döndürme eğitimleri popülerdi. Bu eğitimlerde bir manken kullanmak gerekirdi. Hala kullanılır. Hayat kurtarma eğitiminde kullanılan bu manken Annie'den esinlenerek yapılan bir model. Birden o da popüler oldu ve tüm dünyaya yayıldı. Yani artık Annie dünyanın en çok öpülen insanıydı. Eğitime katılanlar onu hayata döndürmeye çalışırlar. Ehliyet alanlar bilir. Annie iyi misin derler. Annie are you okay? Amerika'da. Michael Jackson kendisini bir suçlu olarak tarif ettiği o şarkıyı yazarken onu hatırlamıştı. İyi misin? Bu soruyu o kadar öylesine soruyoruz ki kimse hiçbir zaman gerçek cevabı almıyor. Öylesine sorulan sorular, öylesine edilen sohbetler, öylesine izlenen filmler, okunan şiirler, öylesine geçen günler ve kayıp giden, çarçur olan bir ömür. Belki artık gerçekten gerçek cevapları vermenin vakti gelmiştir. Bakarsınız o zaman sorulan o sorular da gerçek olur. Ama zor ama kolay dedi Arif Damar. Yoksulduk, dünyayı sevdik. Öyle uzak gitgide, öyle güzelleşti ki o yüzü hiç görmedim. Hiç yaşamadı belki. Hoşça kalın.
Türkiye'ye uçmanın kolay yolu Pegasus, Oktan Erdikmen'le Avrupa'dan haberleri sundu.